Tamam tut tut.
Oğlum al bir tane ye bakayım. Tadı nasıl?
Yaklaş biraz daha.
Bunun hepsini sana vereceğim lan.
Ver ver ona, o ne olacak ki? Koca hayvan.
Ali bak altına pantolonunu falan.
Aç bakayım ağzını. Görüyorsunuz hayvan sevgisi böyle bir şey arkadaşlar.
Babana da çek. İkisini birden çeksene köpek eksin yapıyor.
Aklını da çek bak yerken aklını. Aklını çek aklını. Aklını çek.
Hayır.
Bir parça da ister misin beyefendi? <laughs> Alışını gördün abi böyle ha.
Öyle yapma Tuğçe, düzgün tut.
Bir parça daha ister misiniz?
Yalnız şey yapmıyor, atlamıyor böyle üstüne.
Atlamıyor, o kadar nazik alıyor ki böyle yavaş yavaş.
Demek ki köpek şey. Ya baba, yavru olsaydı ben bunu büyütseydim keşke.
Ben bu hayvanı soslu.
Ay. Ay. Ay baba canım cips çekti vallahi beni.
Ver bir parça da bana. Ben çekmiş.
Getir kızım sana da bir parça vereyim.
Yok. Yok almayayım.
Bak onu verirken böyle elini ver ona. Sen
Ay ya canım.
Yarın buradadır veririm.
Tamam.
Ben kovaladım değil mi?
Ay.
yarın bir 3 lira daha ayarla.
Baba köpek kulübesi yapalım. Bu bizim hayvanımız olsun. Olur mu babacığım?
Bitti mi?
Yok bir parçası daha geldi.
Onu da ver yesin, yazıktır.
Vereceğim kızım hepsini vereceğim.
Babacığım, babacığım onu sakla, akşam yemeği yapalım ona.
Elini ver bakayım.
Akşam daha nerede bulacağız onu?
Oldu Tuğçe.
Allah.
Elini ver bakayım.
Baba sevap mı yaptık?
Elini verecek ha.
Ha?
Yok istemiyorum. Ben yavrumu
Babacığım sevap mı yaptık şimdi?
Tabii ki sevap yaptım kızım.
Elini uzat bakayım şimdi.
Çıkın.
Abi sen de bakınca hayvan. Hayvan açık
Isırmaz oğlum, o senden daha akıllı, benden daha akıllı. Uzat elini, uzat elini.
Tamam kızım. Ya daha bilmiyorum daha yok.
Uzat elini.